Sevgili ikinci sınıflarım, hepiniz hoş geldiniz. İkinci sınıf toplamı tahmin etme konusuyla karşınızdayım. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sevgili çocuklar, toplamı tahmin etme konusunu bugün işliyoruz. İki doğal sayının toplamını bulmak için öncelikle toplanan sayıları en yakın onluklarına yuvarlarız. Bu şekilde işlemi yaptığımız zaman bulduğumuz sonuca tahmini sonuç deriz sevgili çocuklar. Şimdi ben anlatacağım. Biraz sonra sizler de bu konuyu anlayacaksınız. Şurada bir resim var. Bu resim kimin resmi? Yanında yazıyor zaten. Aynı kendisi olmuş. Ben çizdim bunu. Kendisine çok benzettim. Bu kim? Bu kim? Ben yönetmen sizlere zor sorular hazırladım deyip dil çıkarıyor. Yönetmenin merak ediyordunuz yüzü nasıl diye. İşte bu yönetmenimiz bu şekilde. Kendisine buradan el sallıyorum. Nasılmış yönetmenin resmi? Beğendiniz mi sevgili öğrencilerim? Evet, yönetmenim sonunda ifşa oldun. Yüzün göründü. Biz şimdi işlemleri yapacağız demiş ki yönetmen. Aşağıdaki tüm işlemleri kimler yapabilir? Ben yönetmen. Sizlere zor sorular hazırladım. Siz ne diyorsunuz yönetmene? Yönetmenim bizi böyle sorularla korkutamazsın diyorsunuz ve ne yapıyoruz? Sorulara geçiyoruz. Anlatacağım. Hepiniz anlayacaksınız. Merak etmeyin. Yönetmenim hazırsanız başlıyorum sorulara. Şimdi örnek vermiş. Demiş ki 34 ile 35'i topla demiş. Tamam mı? Ne yapmış? İşlemi yapmadan tahmini sonucunu sorarsa sana 34'e en yakın onluğu kaç? 30. 35'i onluğa yuvarlarsam kaç? 40, 70. Gerçek sonucu kaç? 34 ile 35'i toplarsak 69 gerçek sonucumuz. Gerçek sonuç dediği zaman işlemin kendisini yapıyorsun sevgili öğrencim. İşlemin kendisini yapıyorsun. Daha sonra yuvarlayarak bulduğun sonuçtan gerçek sonucu çıkarıp aradaki neyi buluyorsun? Farkı buluyorsun. Şöyle düşün. Gerçek sonuç 69, tahmini sonuç 70. Gerçek sonuç tahmini sonuçtan 1 eksik değil mi sevgili çocuklar? Gerçek sonuç tahmini sonuçtan 1 eksiktir. Şimdi devam edelim yeni soruyla. Şimdi işlem 28 ile 55'i toplama. Ne yapacaktık ilk önce? 28 sayısını en yakın onluğuna yuvarlayacaktık. 28 sayısının en yakın onluğu birler basamağı 8 olduğu için ne olur sevgili öğrencim? 30 olur. 55'i en yakın onluğu 55'i yuvarlarsak kaç olur? Sonu 5 ile bitmiş. Sonu 5 ile bitince bir üst onluğa yuvarlanıyordu. 60 olur. Hadi tahmini sonucu bulalım. 0, 0, 6, 3 daha 9, 90. 90 ne tahmini sonuç? Şimdi de burada gerçek sonucu bulalım. Gerçek sonuç demek işlemin kendisini yapmam demek. 8, 5 daha 13. Elde var 1. 2, 5 daha 7, 8. Gerçek sonucumuz kaçmış? 83. Şimdi aradaki farkı buluyorum. Büyük sayıyı her zaman yukarıya yazarım. 90'dan 83'ü ne yapacağız? Çıkaracağız aradaki farkı bulmak için. Hep birlikte çıkaralım. 0'dan 3 çıkar mı? Hayır öğretmenim. Ne yapıyorsun? Komşuya gidiyorsun. Burada 8 kalıyor. Burası 10 oluyor. 10'dan 3 çıktı 7. 8'den 8 çıktı 0. Şimdi bu şekilde 7 bulanlar Sade öğretmeninden kap, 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 kap yıldızları diyorum. Sizler de Instagram'dan ne yapabilirsiniz? Bu PDF'lere ücretsiz olarak ulaşıp çıktı alıp dersime hazır halde gelebilirsiniz. Haydi yeni örneğe geçelim. Sizler yapmaya başlayın. 42 artı 37. Ne yapacaksın? En yakın onluğa yuvarlayacaksın. En yakın onluğa yuvarlayacaksın. Sonra gerçek sonucunu, aradaki farkını bulacaksın. Haydi yap bakalım. Haydi bakalım. Haydi de bakalım. Ne yapacaksın? En yakın onluğa. 42'nin en yakın onluğu kaç? Söyle. Aferin. 42 2 ile bittiği için en yakın onluğu 40. 37'nin en yakın onluğu kim? 30 mu 40 mı? Aferin 40. Ne yapacağız? İkisini toplayacağız 80. Bu bizim tahmini sonucumuz. Şimdi gelin gerçek sonucu bulalım. Gerçek sonuçta rakamların aynısını yazıp topluyorum. 2, 7 daha kaç eder? Aferin 9. Şimdi geçtim onlar basamağına. 4, 3 daha 7. Gerçek sonucum 79. Tahmini sonucum 80. İkisi arasındaki farkı bulurken büyük olanı yazıyorum. Altına diğerini yazıyorum. 80'den 79'u çıkaralım. 0'dan 9 çıkmaz. Burası 7. Burası 10 olur. 10'dan 9 çıkarsa 1 kalır. 7'den 7 çıkarsa 0 kalır. Sade öğretmeninden yıldızı kaptın. Eğer hepsi doğruysa Sade öğretmen puanı 10'da 10 diyoruz. Ve yıldızı kapıyoruz. Alkışlar sizler için sevgili öğrencilerim. Şimdi burada bitti mi? Bitmedi. Ben sizler için birkaç alıştırma daha yaptım. Şimdi ne yapacağız? Diyor ki yine yönetmen, aşağıdaki tüm işlemleri kimler yapabilir? Ben yönetmen sizlere zor sorular hazırladım diyor. Sade öğretmen öğrencileri bunları kesinlikle yapar, merak etmeyin. İlk örneği yönetmenimiz sizler için yapmış. Gerçek sonucunu bulmuş. 25 ile 45'i toplamış 70. Daha sonra 25'i 30'a yuvarlamış. 45'i 50'ye. Neyi bulmuş? Tahmini sonucu bulmuş. Daha sonra aradaki farkı 80'den 70'i çıkararak sonucu bulmuş. Şimdi aynısını senin yapmanı istiyorum. Süren başladı. 24 ile 32'nin önce gerçek sonucunu bul. Daha sonra yuvarla tahmini sonucunu bul. Aradaki farkı bul. Haydi bakalım. Bu arada Bilsem dersleri için kayıtlar devam ediyor. Sen de Bilsem dersine katılmak için yapman gereken çok kolay. Instagram Sade Öğretmen hesabına mesaj atarak harika, canlı, heyecanlı, farklı sorular, üstün, farklı değişik türde sorular çözmek istiyorsan Daha farklı düşünme becerilerine sahip olmak istiyorsan derslere katıl. Hadi gerçek sonucu bulalım. Öğretmenim 4 ile 2'yi topladım, 6 buldum. Aferin öğrencim. 2 ile de 3 topladım, 5 buldum. Süpersin. Hadi şimdi çocuklar yuvarlayalım. Her sayı ayrı ayrı. 24'ü yuvarladım 20. Çünkü sonu 4'te bitmiş. 32'yi yuvarladım 30. Topladığım zaman 50 oluyor. Ne yapacağım? Ay elim de biraz kötü oldu. 56'dan kaçı çıkaracağız? 50'yi çıkaracağız. Ne olur sevgili çocuklar, 6'dan 0 çıktı 6, 5'ten 5 çıktı 0. Şimdi devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Nasıl yapacağız? 35, 39. Gerçek sonucu nasıl bulacağım? Önce ikisini toplayacağım. Daha sonra buraya yuvarlayacağım. Aradaki farkı bulacağım. Haydi bakalım. 35 ile 39. 5, 9 daha 14. Elde var 1. 3, 3 daha 6, 7. 74. Bu bizim neyimiz? Gerçek sonucumuz. Eldeyi unutma bak, böyle sorularda eldeyi unutma. Şimdi ne yapacağız? Şimdi onluğa yuvarlayacağız. 35'i onluğa yuvarlarsak kaç olur sevgili öğrencilerim? 40 olur. 39'u yuvarlarsan kaç olur? Öğretmenim o da 40 olur. Evet. Harikasın. Hadi şimdi toplayalım. Sıfırlar yine 0 olur. 4'ün üstüne 4 eklersen kaç olur? 8 olur. 80'den ne yapacağız? 74'ü çıkaracağız. Neden? Aradaki farkı bulmak için. 0'dan 4 çıkmaz. Burası 10, buradan alırım 7. Konuşamadım. Burası 10 oldu. 10'dan geriye 10, 9, 8, 7, 6. Harikasın. 7'den 7 çıktı 0. Kimler 6 buldu? Süpersiniz çocuklar. 6 bulanları tebrik ediyorum. Bu aralar ne kadar çok yağmur yağıyor. İzmir'e bir yağdı bir yağdı. İnanmazsınız, her yer göl oldu yani. Şimdi ne yapalım? 25 ile 63'ü bize diyor ki gerçek sonucunu bul, tahmini sonucunu bul ve farkını bul. Kimler yaptı? Hadi bekleyeyim birazcık. Hop. Hey. Hop bidi hop bidi güm bidi güm bidi. Aferin size. Çok iyi gidiyorsunuz. Gerçek sonucunu bulduktan sonra yuvarlamayı unutma. 5 ile 3'ü toplarım. 5, 6, 7, 8. Harika. 2 ile 6'yı toplarım. Haydi bakalım. Dırıdıt dıt. 2 ile 6'yı toplayınca da 8 eder. Öğretmenim gerçek sonuç 88. Süper. Ne yapacağım şimdi? Yuvarlayacağım. 25'i yuvarlarsam, 25 sayısını yuvarlarsam 30 elde ederim. 63 sayısını yuvarla, hop 60 elde ederim. Ne yapacağım? Bunu toplayacağım. Tahmini sonucu bulacağım. Hani ben size diyorum ya, mesela tahmin ediyoruz kaç kişi var sınıfta. Öğretmen diyor ki mesela çocuğum bir bak bakayım kapıdan kaç kişi var sınıfta. Öğretmenim tahminen 20 kişi var diyorsun değil mi? Tahmin ediyorsun. 3, 6 daha 9, 90. 90'dan 88'i çıkarıyorum.
Burası 8. 10'dan 8 çıktı 2. 8'den 8 çıktı 0. Harikasın. Yıldızı da ne yaptın? Kaptın sevgili öğrencim. 2. Aradaki fark 2. Şimdi geldik 28 ile 38'in toplamına. Kaç örneğimiz kalmış? Ben de bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örneğimiz kalmış. Haydi yapalım çocuklar. Artık öğrendiniz. Öyle düşünüyorum. Sizler de hızlı hızlı yapmaya başladınız. 8 ile 8'i topladım. 16. Elde var 1. Unutmamak için buraya yazıyorum. 3, 2 daha 5, 6. 66 neyim? Gerçek sonucum. 28'i yuvarlarsam 30 olur. Aferin. 38'i yuvarlarsam 40 olur. İkisini toplarsam 70. Bu benim ne sonucum? Tahmini sonuç. Haydi aradaki farkı bulalım. Büyüğü her zaman yukarıya yazıyorum. 0'dan 6 çıkmaz. Buraya 6 yazma sakın. 0 küçük sayı. Burası 6, burası 10. 10'dan 6 çıktı 4, 0. Cevabımız ne olacak farkımız? 4 olacak sevgili çocuklar. Öğretmenim örnek bitti mi? Hayır bitmedi, devam ediyoruz. 47 ile 45. Haydi bakalım. Haydi de bakalım. Yazmaya başladınız. Bazıları çıktı yapıyor, bazıları yazıyor. Bunlar Instagram Sade Öğretmen'de kayıtlı PDF'ler ücretsiz. Telegram grubuma da üye olup oradan da ücretsiz ne yapabilirsin? Edinebilirsin. 7, 5 daha 12 çocuğum. Elde var 1. 12'nin ikisi elde var 1. 4, 4 daha 8, 9. Şimdi yuvarlıyorum. 47'yi yuvarladım 50. 45'i de yuvarladım 50. Öğretmenim ikisi de 50 oldu. Olabilir tabii ki. 0, 10, 100 oldu. 100. 100'den kaçı çıkaracağız? 92. Öğretmenim nasıl yapacağız? Bak nasıl yapacağını göstereceğim. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gidersin. Komşuda yok, buradan alırsın. Burası 9 kalır. Burası 10 olur. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan da 9 çıktı 0. Zaten 92'nin üstüne 8 eklersen kaç olur? 100 olur. 100'den 90 çıkınca 10 kaldığına göre 92 çıkınca da 8 kalır diyoruz. Böylece de yıldızı kapıyoruz. Geriye son 4 işlem. Haydi bakalım hızımızı arttıralım. 44, 51. Gerçek sonucu bir bul. Evet. 4'ün üstüne 1 eklersin. 5. 4'ün üstüne 5 eklersen 9. Gerçek sonucumuz kaçmış 44 ile 51'i toplayınca? 95. Haydi şimdi tahmini sonucu bulalım. 44 ne oldu? 40 oldu sevgili çocuklar 4 ile bittiği için. 51 ne oldu? O da 50 oldu. İkisini ne yapacağım? Toplayacağım. Burası 90 oldu. 95'ten kaçı çıkaracağız sevgili çocuklar? 90'ı çıkaracağız. 5'ten 0 çıktı 5. 9'dan 9 çıktı 0. Aradaki fark kaçmış? 5. Bana bu arada çok mesaj yazan var. Çok teşekkür ediyorum. Harikasınız hepiniz. Şöylece yıldızı kaptınız. Yönetmenim her birinize cevap vermeye çalışıyor. Merak etmeyin siz.
Hadi bakalım şimdi burada ne olacak? Gerçek sonucu bul, tahmini sonucu bul, farkı bul. Herkes yapıyor. Sade öğretmen. Tıt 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 sukobi, oyna sana sukobi, haydi yapsana sukobi. 2, 3 daha 5. 5, 3 daha 8. Bu ne sonucumuz gerçek. Şimdi ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz 50. Çünkü neden? 2 ile bittiği için. 33 kaça yuvarlanır? 30. Şimdi toplayalım. 80. 85'ten neyi çıkaracağım? Tahmini sonucu. Neyi bulacağım? Aradaki farka. Gerçek sonuç tahmini sonuçtan 5 fazla. 5 kalıyor. Aradaki fark 5. Ya da tahmini sonucum gerçek sonucumdan 5 eksiktir diyeceğim, değil mi? Ya gerçek sonucum fazladır diye cümle kurabilirim ya da tahmini sonucum eksiktir diye cümle kurabilirim. 19, 51. 9, 1 daha 10. 10'un sıfırı. Bak buraya 10 yazamazsın çünkü burası birler basamağı. Elde var 1. 5, 1 daha 6, 7, 70. Şimdi ne yapacağız? Yuvarlayacağız. 19'u yuvarlarsam 20 olur. 51'i yuvarlarsam 50 olur. 19, 20 olur çünkü 9 da bitmiş. Aa, bunu topladım. Bu da 70. 0, 0, 5, 2 daha 7. Öğretmenim farkı nasıl bulacağım? Çocuklar aradaki fark bazen 0 da çıkabilir. 0, 0 aradaki fark bu sefer hiç fark yok. İkisi de gerçek sonucumla tahmini sonucum birbirine eşit olabilir mi? Evet olabilir. Bazen fark 1 çıkar, bazen 8, bazen 3, bazen de böyle 0 çıkabilir sevgili öğrencilerim. Son işlem herkes yapsın, ben birazcık bekleyeyim. Bu arada sizler de dersi kaçırmamak için YouTube Sade Öğretmen Akademi kanalına abone olabilirsiniz. Veli gruplarında, WhatsApp veli gruplarında lütfen dersimizi paylaşın. Diğer çocuklar da izlesin. Bu ücretsiz özel ders hakkına herkes sahip olsun. Lütfen diğer öğrencileri de bundan haberdar edin. Şimdi ne yapacağız? Gerçek sonucunu bulacağız. Nasıl bulacağız öğretmenim? 9, 6 daha 15. Elde var 1. 4, 3 daha 7. Bir de elde 8. Gerçek sonucu 85 bulmalıydın. Şimdi yuvarlıyorum. 46'yı yuvarladım. 50 oldu. 39'u yuvarladım. 39'u yuvarlarsam 40 olur. Toplayayım mı? Topla hadi çocuğum. Sıfırlar kolay zaten. 5'in üstüne 4 eklersem 9. Tahmini sonucum 90 çıktı. Aradaki farkı nasıl bulacağım? 90 yazacağım. Buraya da 85 yazacağım. Sıfırdan 5 çıkıyor muydu? No, no, no. Buraya 8 kalır. Burası 10 olur. Bir tane alınca. 10'dan 5 çıktı 5. 8'den 8 çıktı 0. Cevabı 5 diyenler Sade öğretmeninden yıldızı kaptılar sevgili çocuklar. Hepinize teşekkür ediyorum. Harikaydınız bence. Yani kendinizi sıkmanıza, yormanıza hiç ama hiç gerek yok. Bence bu konuyu çok iyi anladınız. Bundan sonraki dersleri kaçırmamak için Instagram Sade Öğretmen'i takip et. YouTube Sade Öğretmen Akademi kanalına abone ol ve bildirimleri aç. Eğlenceli dersleri kaçırma. Sizleri seviyorum. Buradan hepinizi tek tek öpüyorum sevgili öğrencilerim. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.